Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzun konusu vergi usul kanunu olacak. Vergi usul kanunu kısaca ne yapacağız? Tanımlayacağız. Vergi usul kanunu vergi istemeyen bir kanundur. Gelir vergisi kanunu gelir vergisi ister. Kurumlar vergisi kanunu kurumlar vergisi ister. Ama vergi usul kanunu vergi istemez. Ne işe yarar? Verginin usulünü anlatır. Verginin ne yapar? Usulünü anlatır. Dünyada her şeyin nedir? Bir usulü vardır. Verginin de usulü vardır. Örneğin diyelim ki siz yemek istiyorsunuz, yemek yemek istiyorsunuz. Yemek yemek için nedir? Usul vardır. Önce ne yaparsınız? Çorbayla başlarsınız. Sonra ana yemek olacaktır. Sonra tatlı olacaktır. Sonra çay olacaktır ve sonra kahve olacaktır. Peki biz ilk önce Türk kahvesi olaraktan yemeğe başlayabilir miyiz? Başlayamayız. Nedir? Usule aykırıdır. Verginin de otomatikmen nedir? Usulü vardır. Peki bu usuller nelerdir? Açılışı ne zaman bildireceğiz? Kapanışı ne zaman bildireceğiz? Defteri nasıl tutacağız? Defteri nasıl tasdik ettireceğiz? Bu defterleri nasıl kullanacağız? Bunları anlatan kanun vergi usul kanunudur. Peki bu kurallara uymazsak ne olur? Bu kurallara uymazsak para cezası yiyebiliriz. Yetmez. Aynı zamanda hapis cezası da ne yapabiliriz? Yiyebiliriz. O yüzden ne yapmamız lazım? Kurallara uymamız gerekiyor. İyi çalışmalar arkadaşlar.